Arkadaşlar bugün sizlerle Jungle Draven videosu çekiyoruz. Girdim ürünler şu şekilde. Umarım bir like atıp bir abone olursunuz. Hadi videoya geçelim. İyi seyirler arkadaşlar. Sizinle dostlar, canlar, bacılar bugün Jungle Draven videosunu çekmeye karar verdim. Umarım eğlenceli bir video olur. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sıra AFK R kolu geldi. Draven Jungle zaten yapılıyor. Ben dedim niye yapmayayım dostlar. Maymunlarla bazen maymun olmak gerekiyor. Aslında Blue başlayabilirdim çünkü baltam çok hızlı bitiyor. Manam çok hızlı bitiyor. Upside petting atarız. Hem kanka tamam git artık. Buraya yardım ettiği için buna çarp atmayacağım. Bunları zaten büyük ihtimalle hafiften hızlandırırım. Arkadaşlar Draven'a bir item build'i var. Onu deneyeceğim bu videoda. Bana susamış. Hex. Ondan sonra Dominic gibisinden bir build var. Onu deneyeceğim büyük ihtimalle. Buna çarp atmadım değil mi ben? Ne atmadım ben de bilmiyorum. Kafam bu aralar fena karıştı. Arkadaşlar bu arada aklınızda bir Draven videosu veya yapmamı istediğiniz bir video varsa yapabileceğim takdirde kesinlikle yaparım. Yorumlara kısmına yazın. Zaten yorumları okumaya çalışıyorum elimden geldiğince. <clears throat> Şu sıralar biraz mental sıkıntılardayım. O yüzden video çekmek için biraz zorluyorum kendimi. Sizlerden de bir destek olarak bir like görürsem çok mutlu olurum. Arkadaşlar bu arada kamera niye böyle daha kötü arzı gibi derseniz de ışığım bozuldu. Onu da en kısa süre içerisinde yaptıracağım. Öğretici videolarda çekmeyi düşünüyorum ama öğretici videolar çok fazla izlenmiyor. Eğer aklınızda bir fikir varsa yapmamı istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz yani dostlar. Evet, Blue'yu aldıktan sonra bizim işimiz daha kolay olacak. Jungle'a full clear atalım. Güzel de döndük aslında. Yampiri çıktı ama biraz geç döndük gibi. Çarpı biraz geç attı. Topumuz yardım istiyor. Topumuza bir el kol, bacak, balta. Geliyorum bebiş. Sakin ol. Öncelikle sakin oluyorsun. Okey, biraz sakin oynarsak. Tamam, buna gerek yok. Buradaki scuttle alıp aşağıdaki scuttle'a gideceğiz. Buradan bir kill aldık. Güzel oldu. O topun kolu geldi. Orada oynadığım elo Gold Plat elo. O kadar da düşük değil ama yine düşük. Şekil odada yapmamı istiyorsanız böyle fikirleriniz varsa yazın. Yapmaya çalışacağım. Buradan bot scuttle'a gidiyorum. Bot scuttle'dan da base alacağım. Base time'ım var. Diğer camp'lerim çıktı. Ha, abi bu. Tamam. Şuna bir çarp atalım. Tamam, alamadık. Okey, happens. Güzel. Dediğim gibi Kanosamış Hex build'ini deneyeceğim. Bu arada karşı jungle da biraz geriye düştü sanırsam. Şimdi bot side'daki camp'lere dönüp bir bot veya mid'e gank atmayı deneyeceğim. Ejder çıkacak. Ejder fight'ı yaparsak bizim takımla birlikte güzel olur diye düşünüyorum. Şu Mel'e bir gitmek istiyorum ya. Kafasına bir vurasım var yani Mel'in. Zingle'da atmak lazım yani Mel'e. Karma'nın da ufak bir CC'si var. Onu tutturursa çok rahat gank atarız diye planlıyorum ama. Niye iki kişi var ya? Garip oyunlar dönüyor gene. Bot camp'lerine bakılabilir. Totem mi atmaya geldi oraya? Bak, bunları dönmüş. Bak yaklaşını aldık. Şöyle pushlamasına yardım edelim arkadaşım. Oh, top'a gidebiliriz ama bayağı bir vakit kaybı olur. Bir de adam golemlerini aldığı için orası 3 olacak. O yüzden hiç denemeyeceğim oraya. Bunu alıp bot side'deki golemler alıp bir şey deneyeceğim.
Bayağı time kaybettik bu arada. Sağa sola attık. Syndra'nın flash'ı yok. Değerlendirebiliriz. Geliyorum. Oyna oyna. Niye oynamadı? Ah kankam ya. Keşke flash'ını Karthus'a focus atsaydın da sen... Gerçi ben de Syndra'ya vurabilirdim sanırsam. Güzel, fena değil. Gayet iyi. Bir tane kontrol totem alıp side'ımıza atarsak daha iyi olur bizim için. Burada direkt bot side'a doğru gidelim. Red'imiz çıktı. Red golem yapıp bir ejder yapmayı planlıyorum. Zaten bot lane'de de bir Prio'muz var. Prio da nedir arkadaşlar? Bot lane'deki push'umuz varsa çok rahat bir şekilde bota hem dive atılabilir ya hem de ejder alabilirsiniz gibisinden düşünürseniz. Buna çarp atacağım. Bir tane çarpımız var. Okey. Burada da golemlerimizi alıp bir bota bakılabilir. Botta bir durum yok ama. Arkadaşlar E skill'imi hemen atmıyorum. Bu düşünce bunlara E atıyorum. Hepsini kesiyoruz. Tabii kesemedik. Niye? Malız. <laughs> Güzel. Buradaki bot wave'i pushlayacağız. Bot wave'i pushladıktan sonra hemen bir ejder'e yardım pingleyelim. Buna yardım etmeyelim. Şuraya bakılması lazım. Çünkü Karthus orada olabilir. Demin Blue'sun oluyordu çünkü. Şöyle bir E ile face check atalım. Okey, güzel. Burada bir tane kontrol totemi varmış arkadaşın. Hemen onu kıralım. Arkadaşlar şimdi büyük ihtimalle Karthus Grubs'lara girdi. Ejderi aldığımız için bir tempom oldu. Benim yerimi biliyor. Büyük ihtimalle Grub'ları alıyor olması lazım şu anda. Aslında bir tane Grub'ı bile alabiliriz. O yüzden şuraya bir move atabilirim. Blue side'ım duruyor ama şu anda çok önde olduğum için hem de lead'im olduğu için item farkım da vardır büyük. Almıyormuş. Okey. Normalde ama alıyor olması lazım bunları. Burada scuttle'ımızı alıp blue'umuzu alacağız. Tahm Kench'e de bir bakabiliriz. E'mizi bekletiyoruz arkadaşlar. Bunun W skill olduğu için. Okey, flash attı. Yapma onu. Farmlarını al kanka. Bot side camp'lerini döndükten sonra almış. Tamam, bize burada güzel kill'ler var. Burayı biraz ben kötü oynadım bu arada. Daha iyi oynanabilirdi. Anti. Hiçbir şey kaybetmedik. Arkadaşlar şimdi çizmemizi bitirip ondan sonra Hex build'ini deneyeceğiz. Deneysel diye yeni bir build getirdiler Draven'e. Siz de deneyebilirsiniz isterseniz. Arkadaşlar dediğim gibi şu an ışık bir sıkıntım var. Bunun için sizlere çok özür diliyorum. Işık açabilirim ama çok rahatsız edici oluyor benim için. Yine de anlarsanız çok müteşekkir olurum. Bir like atıp bir abone olursanız da harbiden beni çok motive edersiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken tek şey buradaki jungle camp'lerimizi alıp grubs'lara girmek. Çarpımızı atmayacağız. Grubs'ları kullanmamız lazım. Bunları da çekelim. Blue'umuz olduğu için W'mu kullanabilirim burada. Blue'yu aldıktan sonra paso perma W spamlayacağız. Burada bunu da aldıktan sonra evet, yine bu buraya geliyor. Görmedi büyük ihtimalle. Ha, gördüm.
Okey. Öldük mü? Ölmemiş olmamız lazım ama Susamışımız var. Buna vursak can çalırız. Ama Syndra'a geliyor. O yüzden buraya oynamayacağız. Arkadaşlar oyuna göre muamele yapmanız çok önemli oyunda. Buradan bir top side'a bakabiliriz ama herhangi bir şey çıkaracağımızı zannediyorum. Bir de buraya geliyor. Base'i koyalım. Burada hiçbir şey yapamayız. Grubs'ları bir alamadık. Adamlar çok baskı kuruyor. Yapacak bir şey yok. Şimdi çizmeyi tamamlayabilirim ama ağır kan alsam daha büyük tempom olur. Hem item stat tamamlıyorum. Çizmeyi şu an W'm olduğu için çizme almadım. Normalde çizme almam lazımdı. Ağır kan almak benim daha çok işime yarıyor şu anda. Burada bir totemimiz olduğu için bot side camplerine doğru gidiyoruz. Şu anda bota doğru kaymış. Bunu alıp hemen Grubs'lara gideceğim. Hiç sıkıntı değil. Kopabilir. İstediği kadar kopsun. 4v5, 2 vs 5. Adamın ormanına geçebiliriz aslında ya. Blue'sunu almamış değil mi? Bunu alalım, hemen Blue'suna gidelim. Bizi görmedi büyük ihtimal. Selamünaleyküm. Kankam iyisindir inşallah. <laughs> Kankam iyisindir inşallah. Arkadaşım Blue'yu hemen cukkalayalım. Hiç yani kendi Blue'muzmuşçasına anladınız mı beyler bayanlar? Yani hiç öyle acımak falan yok yani. Arkadaşım sen öyle mide falan vuramazsın ya, anladın mı? Nasıl vuracaksın ki ben var? Yani normalde buna dodge atmamız gerekiyordu ama sıralar LoL'ü çok fazla oynamadığımız için hemen mid farmlarımızda kendi farmlarımızcasına bunu tabii yapmayın. Burası artık bizim rızkımız. Ama arkadaşlar şu an dakika 13'te 98 CS'imiz var. Botta farmlarımız var. Topside'de camplerimiz var. İki tane grub'ımız var. Şu an büyük bir tempo elimizde. Bunları aldıktan sonra full. Bakın hiç gank mek aman aman. Yani öyle şeyler bulaşmak falan. Kimsiniz ki? Arkadaşlar bunları alıyoruz. Sakince, sakince. Sakince bot side camplerine doğru. Öyle yardımmış mardımmış anlamıyoruz öyle. Hani farmını yapacaksın kardeşim, dakika 14'te 60 CS'im var. Hemen baktınız kanka enayi ayıktı. Anladın mı? Enayi ayıkmadı. Kardeşim yapacak bir şey yok ya. 64 CS yapmışsın, benden yardım dileniyorsun. Ben sana gelsem bile o lane değişmez. Dilenmeye devam edeceksin kardeşim. Yapacak bir şey yok. Bot side'deki camplerimizi de alıyoruz. Ondan sonra bakın base. Base'den sonra ne çıkacakmış? Hadi. Kim? Bizim campleri dönmüş Peze. Oğlum sen kimsin? <laughs> Sen kimsin? Pezo. Pezo'ya bakın ya. Kuşlarımızı falan almış. Hemen buradan bir bota bakılabilir. Bot bakın. Bakın şu an bot ve pushluyor. Tamam mı? Bunlara adamlar gelmek zorunda. Adamların arkasına cover'a yatıyorum beyler. Şuraya da bir ulti bakalım. Belki hasarları yeter. Ha, şöyle bir asistimizi alalım hesabı. Arkadaşlar şu an ejder alınabilir ama bunlar gelmedikleri için almayacağım. Büyük ihtimal iki kişi bana şuradan gelecek. O yüzden burada çok dilenmenin bir manası var mıdır? Bir kere vuralım, bir baltamız kaybolmasın. Ona gidecek şimdi. Slow verecek. Hop ne oldu? Ayıktı. Hop şöyle bir side step. Hayırdır kardeşim? Şuradan bir flash atalım. Kanka sen bir şöyle uzasana. Bir can çekecek bir şey var mı ya Biram'ın?
Kanka ama biraz hani terbiyesiz ya, terbiyesiz. Normalde base atmamız lazımdı oradaki fight'a. Ama hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı değil. Çizmede bir İdris bir gelemedin yani. Tamam, çizme buff'ımızı da aldık. Beyler bakın. Şimdi böyle bir şey söyleyeceğim size. Adamlar büyük ihtimalle ejdere girecek. Ama girmeyebilir. Elo çok düşük. Normalde şu an ejdere girmeleri lazım. O yüzden aynen bak şu an ejdere doğru move alıyorlar. Bakın vadi var. Bloom var. Ben ne yapacağım? Hemen vadiye gideceğim. Hiç orada fightlamak, mightlamak yoktur yani. Çok güçlüyüz ama yani ne yapacağız? Garantiye oynayacağız. Öyle fightmiş, yok ejdermiş. Hemen Blue'yu alıyoruz. Ondan sonra selamünaleyküm, aleyküm selam. Ondan sonra bakın adam hala kendi orman camplerinde. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Adamın orman side'ına gireceğiz. Adamın niye orman side'ına giriyoruz? Çünkü çok güçlüyüz. Midimizde pressure var. Lane push'u var. Mid'deki adam bize bakamaz. Bunu hemen bir çarp atacağız. Sıkıntı olursa vadimiz var hesabı. Okey, Kartuş da ölmüş. Buraya yine kendi ormanımızcasına. Anladınız mı? Selamünaleyküm, aleyküm selam. Şimdi Kartuş diyecek ki benim bu topside'de camplerim var. Onlara geleyim, şakşuka yapayım diyecek. Büyükleri çalıyor şu an. Oğlum enayiler diyor. Enayiler diyor. Bizim camplere girmemiştir. Cart curt. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Enayiyi bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Gelecek yani buraya. Zorunda. Enayi ayıkacak yani şimdi. Hadi kanka bir İdris bir gelemedin amına koyayım ya. Oğlum harbi Blue side'ına falan mı gidiyorsun sen ya? Enayi harbi Blue side'ına gidiyormuş beyler ya. Harbi değişik insanlar ya. Çok değişikler yani. Şuraya hemen bir vadi bırakalım. Oradaki fight'a gidelim. Bak tempoyu nasıl yakaladık ama. Kanka selamun aleyküm, aleyküm selam. Hesabı, kitabı. Hop eyle bir tane şuraya şakşuka. Kanka aleyküm selam. Hop zing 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 zing. Zing zing. Dominik almadığımız için vuramıyoruz tabi. Oo, vesselam. Vesselam hoş geldin vesselam. Kanka öyle aman aman aman. Bakın arkadaşlar adamın kankacığım sen bir yerinde dursana. Öyle ping ming atmayın arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Adamın red side çıktığı için red side'ın oralarda oynayacağız. Evet, şimdi base atıp kendi camplerimizi oraya döneceğiz. Atakan çıkacak. 34 saniye top side'da olmamız lazım. Arkadaşlar ikinci item Dominik almam lazım. Niye? Abi niye Dominik alıyoruz? Kankacığım bu adam zırh çıkıyor. Öndeki adama oynamak zorundayım. Karşıda iki tane tank, yani bir tane tank var da buna vurmak için. Ondan sonra isterseniz ebedi yapın. Bir de kritiğiniz olacağı için. Güzel bir build yani. Siz de deneyebilirsiniz bu build'i. Oğlum Jungle Draven ne yapıyor olmuş lan? Yoksa ben bunu normal oyunlarda falan da mı yapsam? Arkadaşlar hiç goleme moleme gözünüzle falan bakmayın. Topside'da Atakan çıkacak. O yüzden Atakan'a doğru bir move alıyoruz. Atakan'la bir fight yapın. Hiç öyle sağa solda takım yardım istiyormuş. Yok benim götüm kaşınıyor. Efendim? Ha boş ver abi. Kim ölüyor kim kime dumduma. Şuraya bir tane kontrol totemimizi atıyoruz. Şimdi güzel bir soru. Syndra base attı.
Okey, ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz. Sıkıntı yok. Mid farmları geliyor. O yüzden mid'e doğru koşuyorum. Buradan can çekeceğim. Ya öyle bir şey yok. Öyle bir şey. Öyle bir şey. Öyle bir şey varmış kanka. Anla ki. Orada yakma etkisi olduğu için can çalamadık. Normalde onu da kesiyor olmamız lazım ama anti diyoruz mesela biz böyle şeylere. Hiç böyle moral bozmanıza falan gerek yok. Olabilir yani. Happens. Happens. Güzel. Burada da top'ta Karma'mız kill aldı. Veigar'ımız da botta Aphelios'u gondikliyor. Yoksa Aphelios mu Veigar'ı gondikliyor? Aphelios daha çok gondikliyor gibi. Arkadaşlar şimdi Ejder var, Atakan var. Atakan daha değerli olduğu için Atakan side'ına doğru bir yürümem lazım. O yüzden Atakan'a gidiyorum ama Atakan'da bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Bir yardıma gelsenize beyler bayanlar, ayakta kalanlar. Arkadaşlar bu item'da da bu arada ultinizin süresi hem kısalıyor hem de bunu kullandığınızda, yani ultiyi kullandığınızda 50 saldırı hızı ve 20 hareket hızı alıyorsunuz. Yani bayağı bir OP item. Dereceli de denenebilir yani. Bot lane'de oynuyorsanız oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yani size benden tabii. Buradaki top wave'i hemen temizliyoruz beyler. Arkadaşlar. Biraz bizim takımı bekleyeceğiz ne yazık ki gelmedikleri için. Okey, bunu alacağız galiba. Saldılar. Respect gösterdiler. Hayret. Güzel. Hemen top side'ı pushlayalım. Adama gördüğünüz gibi 2 level diff attık. Ne abi? Aphelios buradaki farmları enayi gibi geliyor. Ne yapacağız? Hemen cezasını keseceğiz arkadaşın. Şimdi top side'daki wave'i pushlayıp buradaki tower'ı alabiliriz. Çünkü adamlar ejder'e giriyor arkadaşlar. Hemen neyi değerlendiriyorum? Top side'daki kulenin gold'unu değerlendirmiş oluyorum. Bunlar da çok önemli trickler arkadaşlar. Yani solo queue'de, molo queue'de deneyebilirsiniz. Biraz hasar vuracak, yapacak bir şey yok. Alalım. Buradaki wave'i pushluyorum. Ondan sonra hatta bir tane daha kule açabiliriz aslında. Arkadaşlar takımın ne dediğini siklerseniz yarra yersiniz bu hayatta. Ya bu build'de de biraz hasar vurmuyor gibi aslında ya. Normalde Draven'a tek atıyorsunuz ama güzel bir power spike var. Takımla güzel oynanırsa harbiden güzel bir build ama biraz hasar eksikliği var. Kızım sen buraya face check mi atacaksın ha? Arkadaşlar ikinci item ebedi alıyorum ben. O da hasarı biraz daha sağlasın diye. Ender'ı herhalde kestiler. Blue side'ımız var. Blue side'da aldıktan sonra bot side'daki camplerimize gidebiliriz. Arkadaşlar biraz öğretici olsun diye konuşmaya çalışıyorum. Düşük elo'dan nasıl çıkılır videoları istiyorsanız eğer harbiden yorumlara bir yazarsanız. Arkadaşlar bu arada harbiden bütün yorumları okuyorum. Elimden geldiğince. Sizler de bana bir şey söylerseniz yardımcı olmaya elimden geldiği kadar çalışmaya çalışırım. Arkadaşlar arkadaşımın canı burada yardıma ihtiyacı olduğu için burada hemen ne yapıyoruz? Arkadaşa yardım. Kardeşim nereye gidiyorsun sen öyle? Hani bir slow mulov var mı ya şu arkadaşa?
Okey. Burada ne yapacağız? Karşı blue varsa karşı blue dönebiliriz. Tam baron almamız lazım aslında ama barona geleceklerini pek düşünmüyorum. Adamın campleri varsa adamın camplerine girebilir. Adamın camplerini tavaf edeceğiz. Aslında şu an solo baron biri alabiliriz. Kanka şu barona gelsenize ya. Ha, yaparsın kanka. Arkadaşlar 3K gold'umuz olduğu için hemen bir base atalım. Ebedi itemimizi bitirelim. Ondan sonra bakalım dalgamıza. Son alacağım item da büyük ihtimalle Invoice falan olabilir. Karşıda çok AP var aslında. 2 tane AP var. Malmortius veya Jak'Sho da olabilirdi ama bronzdayız diye yapmayacağım öyle bir şakrabanlık. Normalde o build'leri kasar. Arkadaşlar şu anda çok güçlüyüz. Şu an bir balta 1300 vuruyor. Fark ettiniz onu. Ona bir fark edin ama. Yani oyunda bir pingler durmuyor yani. Anlamamışım. İtemimiz bitecek şu camplerden sonra. Ejder çıkacak. Bir base alıp oraya gidebiliriz. Okay, yine burada camp olmadığı için yapacak pek bir şeyimiz yok. Şuraya bir ulti atalım. Zing! Limit'te hemen bir fight var. Oraya bakalım. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Zaten bizimkinler halletmiş. Buradan büyük ihtimalle oyun bitti. Böyle size bir build'i göstermek için böyle bir limit test atılabilir. Ohohoho. Bu da böyle olmuş olsun. ADC Jungle Diff geldi. Arkadaşlar şu ekranı şöyle yapayım. Biraz da ışık vereyim kendime şöyle. Arkadaşlar böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağı bir yorumlara abanın abi. Arkadaşlar harbiden emek vererek yürütmeye çalışıyorum. Harbiden de sizden bir destek olursa mental biraz düşüşlerde bu aralar. Abi yorumlarda kendinizi bir gösterirseniz size de zahmet olmazsa bir like bir yorum, istediğiniz videolar varsa da yorumlar kısmında belirtirseniz istediğiniz videoları çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.